Yıkım firması ağır hasarlı binayı yıkarken yan taraftaki az hasarlı tek katlı evin doğalgazını kesti, yaşlı kadın mağdur oldu. Malatya'nın Battalgazi ilçesine bağlı Beylerbaşı mahallesinde yaşayan seksen sekiz yaşındaki Haney Köse'nin evinin yanındaki yapı altı Şubat depremlerinde ağır hasar aldı ve yıkımı yapıldı. İddiaya göre yıkım firması yaşlı kadının sağlam olan evinin doğalgazını kesti. Depremden sonra evlatlarının yanına giden Köse Malatya'ya döndüğü zaman durumu fark etti ve yetkili mercilere defalarca müracaat etti fakat bir sonuç alamadı. Doğalgaz olmadığı için tüp kullanmaya başlayan talihsiz kadın geçtiğimiz yıl tüpün üstüne düştü ve yaralandı. Bir yıldır düşmeden kaynaklı sorun yaşıyor. Soba yakamam diyerek yardım istedi.
Ben yoktum, İstanbul'daydım, burası yıkıldı ya. Ben aldı götürdüler, kızını oraya koydular. Burada gelmiş ondan sonra ama o taraf yıkılacağına buranın doğalgazını kesiyorlar ki orayla bir alakası yok ha. E niye böyle diyorsunuz? Hepsi birbirine karıştırdılar. Diyeyim ya tüp kullanayım işte, diyeyim ya tüpün üstüne düştüm böyle oldum. Bir senedir ben ne çekeyim biliyor musun? Hiç yoksa yakar oturun, hiç ben daha ne iş edeyim? Yakamam, nasıl yakacağım? De haydi yak. Yerimden kalkamayayım. Ayağa kalkamayayım. Ben ne yapayım yavrum? Şeker hastasıyım. otuz senedir. Rızası için doğal gazımı versinler. Ne dem, onların da helbet vardır. Kendilerinde büyüğü vardır, şeyi vardır. Merhamet etsinler.
Beylerbaşı Mahalle Muhtarı Mahmut Akbulut ise mahalledeki birçok noktada yıkım esnasında yanlışlıkların yapıldığını belirterek sorunun bir an evvel çözülmesini istedi.
Hani abla burada oturuyor. Bitişinde bir ev daha vardı. Oraya ağır hasar veriyorlar. Doğalgazı gelip kesiyorlar. Nereye gittiysek doğalgaz açılmadı.
Sistemde şu an ağır hasarlı mı görünüyor burası?
Şu an ağır hasar görünüyor diyorlar. Yani bende de ağır hasar görünmüyor ama nasıl ağır hasar verdiler? Yani bir an önce bu doğalgaz açılırsa, hani ablamız zaten dediği gibi annemiz tüpün üstüne düşmüş, kaburgaları kırıldı. Bir senedir çekiyor. Tek başına kalıyor. Ee, yanında bir bakıcı yok, bir şey yok. Bir an önce bunu şey olursa doğalgaz en azından rahat rahat oturur, nefes alır.
Aksa doğalgazla görüştünüz mü?
Valla gelip baktılar. O çocuklar da gitti. Yani ağır hasar görünüyor diyorlar. Bu evin neresi ağır hasar? Doğalgaz yoktu. Buranın işte kotayı yanlış mı vermişler? Ne yapmışlar ablacığım? Orayı yıktılar. Burayı da kesti ya. Bu yazda, bu yüzden çok yanlışlıkla olmuş. Bazı sokaklarda yine var. Mesela benim evim de hassas, hafif hasarlıydı. Geldim sarı işareti koymuşlar. Ne yapıyorsunuz? E, doğalgaz ki. Niye kardeşim? Ağır hasar görünüyor. Dedim bir daha bak listeye. Ha bende de liste var dedim. Sende de var. Baktı ki hafif hasarlı görünüyor. Yani ben git yetişmesem benim doğalgazım da anahtardan keseceklerdi. Yani teyze bu, bu ara yoktu.
Teyze burada yok muydu o süreç için?
Çocukların yanındaydı, İstanbul'daydı ev yıkıldığı zaman. Ben de yoktum yıkıldığı zaman.